Bir tane alışveriş sepetini full peçeteyle doldurmuş. Ve şu olayı görünce dedim ne oluyor burada, hani nedir bu olay? Görüyorsun burası ne diyor? Closed until further notice. Çakıyor tahtaları ya. Bayağı burada ama belki milyon liralık şey, milyon dolarlık şey vardı.
Milyon dolarlık alkol var.
Değil mi?
As a result, a large number of new clusters in the United States.
Evet, herkese tekrar selamlar. Philadelphia'dayız. Yanımda Emre var. Emre yaklaşık 10 yıldır Amerika'da yaşıyor.
Merhaba.
Sağ olsun bana da bu geldiğim günden beri de yardımcı oluyor. Beraber burada zaten o işte bir 7-8 gün oldu buradayım. Burada beraberiz sürekli. Şimdi bu koronavirüsten dolayı Amerika ne gibi önlemler alıyor, neler oluyor? Bununla ilgili küçük bir yani bilgi videosu çekmek istedim aynı zamanda. Ve bunda da Emre şu olayı görünce dedim ne oluyor burada, hani nedir bu olay? Bir bize hemen aydınlatsana Emre.
Tabii.
Yani burası ne dükkanı ve ne oluyor?
Gördüğünüz gibi burası alkol satan bir yer. Devletin burası aynı zamanda. Wine store diye geçiyor. Bayağı bir önlemler aldıkları için sokağa çıkma yasakları aldılar. Ve camları kırmasınlar diye, yağmalama olmasın diye bu şekilde kapatıyorlar.
Ya bu bildiğin bir sürelik ama sanki bir ömürlük gibi işlem yapıyorlar değil mi?
Evet.
Baksana dayı çakıyor tahtaları ya. Bayağı burada ama belki milyon liralık şey, milyon dolarlık şey vardı.
Milyon dolarlık alkol var.
Değil mi?
Wine store.
Alkol vardır.
Aynı zamanda burası.
Oh, sorry. Dayı sen de buradan geçiyorsun yani. Burası sanki bisiklet yolu mu? Vay be. Peki bunun dışında başka ne gibi gelişmeler var şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde?
Şu an New York'ta asker el koydu duruma. New York'ta sokağa çıkma yasağı var.
Allah Allah.
Askerler her yerde geziyor, asker araçlar. Burada daha henüz yok çünkü burası New York'a biraz uzak ama yakın zamanda burada da bekleniyor.
Sokağa çıkma yasağı baya baya.
Sokağa çıkma yasağı bekleniyor, evet. Şu an gördüğünüz gibi her yer kapalı. Burada da aslında kimse dışarı çıkmıyor. Sadece restoranlar açık ve eczaneler açık. Onun dışında her yer kapalı. Kimse açmıyor yani.
Allah Allah. Ya keşke New York'a gidebilseydik de o durumu da çekebilseydik ama en azından belki video isteriz, arkadaşlarımız video gönderir.
Tabii.
Onları da ekleriz. Şimdilik durum böyle. Başka Philadelphia ile ilgili eklemek istediğin bir şey var mı? Şu an korona ile ilgili alınan önlemler, ülkenin yaptığı açıklamalar.
Şu an öyle, şu an daha bir şey yok ama olduğu zaman tekrar açıklarız.
Eyvallah. Görüşürüz.
Evet, dükkanı kapatma işlemi devam ediyor. Görüyorsun burası ne diyor? Closed until further notice. Bir sonraki duyuruya kadar kapalıyız diyor. Düşün, bu şekilde kapatıyorlar ya. Ve tamamen kapattılar. Burası bayağı camdan, full camdan bir dükkandı. Ama artık bir süre kapalı olacak. Ne yapıyorsunuz? İyi akşamlar herkese. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir haftam bitti. İlk bir hafta geçti. Bu bir hafta nasıl geçti, neler yaptım, niye buraya geldim hepsini anlatmadan önce tüm dünyayı sarsan bu koronavirüsü tabii burada da etkileri yavaş yavaş büyüyor. Aynı zamanda da ülkenin de hükümetin de aldığı önlemler artıyor. Mesela şu anda Philadelphia'nın, New Jersey'nin birkaç eyaletin daha şimdilik sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Tabii sokağa çıkma yasağının dışında yine okulların tatil edilmesi, 2 hafta süreyle tatil edilmesi geçen hafta belli olmuştu. Yani benim geldiğim ilk günden itibaren okul tatil edilmişti. Şimdiki süreçte de yavaş yavaş bazı dükkanlar kapatıyor. Hepsi değil. Mesela ben şu anda Philadelphia'nın yine bir bölgesinde yaşıyorum. Bu arkada gördüğünüz gemi de bir özel bir gemi olması lazım. Güzel, bayağı tatlı duruyor. Onu göstereyim. Bayağı büyük bir gemi. Denizin kenarına geldim şimdi işte. Denizin kenarında biraz yürüyüş yaptım. Ondan sonra bir de video çekeyim dedim. Burada ne olup ne bitiyor bildiğim kadarıyla anlatayım dedim. Dediğim gibi burada şu anda sokağa çıkma yasağı yavaş yavaş ilan ediliyor. Yani en azından Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı kesimlerinde ilan edilmeye başlandı. Yine tabii başka başka yerlerde de sokağa çıkma yasakları ilan edileceğini duydum. Hatta öyle ki <clears throat> askerler sokağa çıkıp bu kontrolü ele geçirme durumları da varmış.
Tabii bunu nasıl olacak, nasıl bitecek zamanla göreceğiz. Neler gelişecek. Ben yine burayla ilgili daha kapsamlı hem araştırmalarımı yapıp hem de bilgi aldıkça, farklı farklı yeni açıklamalara geldikçe bilgilere yenisini eklerim. Dediğim gibi bu biraz bilgilendirme yapayım istedim. Burada şu anda neler oluyor, neler bitiyor, ne gibi açıklamalar var. Yine bilgim oldukça da ekleme yaparım. Elimden geldiğince buradan videolar çekip paylaşırım. Zaten marketlerle ilgili, işte bazı alışveriş yapılan merkezlerle ilgili gerekli bilgilendirme videolarını da çekeceğim. Şu an bir tane marketin önündeyiz. Marketin içinde şu an alışveriş çılgınlığı var ama ne için? Ama bak hepsi <laughs> tuvalet kağıdı alıyor. Su almış galon galon. Aynı bak hepsinde var. Daha az önce gördük. İki tane alışveriş sepetini full peçeteyle doldurmuş. Ama bak şuraya bak, Scott yazıyor. Milleti de hep böyle taciz ettik ama. Yani full peçete ya. Aa. Millet hep hazırlanıyor demek ya bak. Abicim siz de peçete almışsınız. Peçete.
The napkins, toilet paper.
Napkins.
Yes. Okay.
How much is it?
$6.
Ah, why you buy this? Everyone I saw, they bought this.
No, no, no. We don't have them anymore.
Oh, okay.
Yes.
There's a solid reason, people get like
<laughs> Okay.
I know.
bags of it.
I'm surprised about what happened here.
<laughs> Yeah.
Really? <laughs>
There's, I think there's a thunderstorm here. What's happened?
Yeah, that's right.
Earthquake.
Nice. Life is going on.
Yeah.
<laughs>
Everything is all right. <laughs> Take care.
Yani ya ihtiyacımız vardı. Şuradaki abla işi abartmış bak. Şuranın alayı <laughs> tuvalet kağıdı. Arkadaş ya, alışveriş çılgınlığı devam ediyor. Burada bir 4 kişilik enteresan bir aile var. Neler oluyor? Dayı tam video çekiyordu. <laughs>
It's my birthday. We're celebrating.
Oh, happy birthday! Happy birthday!
Thank you.
Do it for me, do it for me. Do it for me again. <laughs> Take care man.
Have a good night, brother.
Thank you. Aa, burada da denizaltı varmış bir tane. Ne yazıyor? USS Beguna. Şu kenarında.
Bu arada şimdi burada Amerika Birleşik Devletleri'nde geldim bir haftadır. Yani kaç kişiyi maskeyle gördün diye sor. Gerçekten yani çok az bir sayı. Çok fazla insanla karşılaştım ama maske takan insan sayısı yani gerçekten %1 falan. Niye bilmiyorum. Bu bölgede şu an bir sıkıntım yok ki inşallah yoktur. Ama enteresan yani. Ben zaten elimden geldiğince tüm kişisel temizliğime bakıyorum, dikkat ediyorum. Çok fazla insanlarla da münasebette olmadığım için iyi yani, bir sıkıntı yok. Şu an bir hafta oldu geleli. Her şey yolunda çok şükür. İnsanların burada sokakta yani dolaşma olaylarını düşünecek olursak gerçekten bir düşüş olduğunu söylüyorlar ama hala çok fazla insan dışarıda bulunuyor. Tabii bu sokağa çıkma yasağı mevzusu netleşince buradaki durum nasıl olacak, nasıl şekillenecek onu gördükçe artık önlemler nasıl olacak bakalım. Şurada güzel bir köprü var ışıklı. Karşı taraf New Jersey. Burası Philadelphia. Öyle yani, ben yine dediğim gibi bilgilendirme, burayla ilgili merak ettikleriniz varsa onlara cevap verme konusunda videolar çekeceğim. Yani sizin merak ettikleriniz, öğrenmek istediğiniz şeyler varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Bayağı karanlık oldu. Aydınlık bir yerde devam edeyim videoya.
Okay, so these are specific numbers from the CDC, which is, which reports updates as far as who gets sick and who's dying and everything else. Except these were numbers from the swine flu back in 2009. These were actual monthly reports of what happened with the swine flu in 2009. And remember, in 2009, nothing was shut down. Okay?
Everything is messed up. We're trying to survive, but people here are so ignorant that they still want to be outside. They don't listen. Hopefully, they will, and they stay their ass inside after today. Because if not, they're gonna have the police look.
The news yet, but probably what happened.
Aha.
After 6 o'clock. 6 o'clock.
But we close at 6 o'clock.
6 o'clock.
Yeah, we changed already.
Aha, you changed the timetable.
So yeah, it can go worse than that.
Okay. Okay.
But they do have people work inside after 6.
Yeah.
So you're not really shut down.
When you talk with people, they are afraid or they are just normal everything here.
Well, you should be
If you
Most of them are afraid and scared. That's normal. That's a virus.
6 feet should be allowed, so you should move back.
Exactly.
6 feet.
6 feet, okay.
Don't touch them, no hugging, none of that.
You gotta be protected, gloves, masks.
You have to take this very. I'm a tech in the ER. This is not my only job.
Uh-huh.
I'm a tech in the ER. I check on patients, vital signs, make sure they ain't coughing on all the other stuff.
We're going to 3 minutes, but.
So what he's about to tell you is true.